Sen
Evet, güzel, yüreğiniz üşümesin bakalım. Sevgili Kasım Kara kalemine doğru bir yolculuk yapalım bakalım sevgili canlar. Haydi buyurunuz bakalım. Bir kabusla irkilirsin. Sabahın ilk ışıklarında. Hayat koşuşturması başlar. İşe yetişme telaşı. Üç kuruşun hesabını yaparsın. Paranın değeri olmadığı bu günlerde. Saatlerce çalışırsın. Ne tatil, ne gezip toz, ne gezip tozma. Günler birbirinin kopyası gibi hep aynı. Elde var koca bir sıfır. Kural tanımayan insanlar, güçlünün güçsüzü ezdiği düzen. Bir tarafın hep eksik kalır bu hayata. Erteler durursun. Tüm sevdiklerini bugün, yarın diye bir de bakmışsın ki ömür tükenmiş, sevdiklerin teker teker göçüp gider bu dünyada. O ne düşünmüş, bu ne düşünmüş diye boş yere harcanır tüm güzellikler. Hüzünlü bir senfoniye ağaran saçlar, somurtan yüzler, bunu anlatan eşsiz bir eser ressamın tuvalinde. Uzun zincirli paslı salıncaklarla berilir karnı aç yoksul çocuklar. Gülen gözleri umudun rengi gibi gelecek yarınlarda. Duygu yoğunluğu ile gözler yaşlı bir türkü süzülür. Yüreklerinde yankılanınca sahipsizlerin gönlünde. Hep aynı masallar, kendini düşünen idareciler, varsa yoksa sadece kendileri. Zam zamanı vergi zamanı hatırlarlar yoksulları. Tek dertleri hayatı zorlaştırmak bu cennet vatanda.
Rüzgar gibi hızlı gelip geçer ömür bozkırlarda. Kaybolmuş yaşlı bir kısrak gibi şimşek çakar sicim gibi. Yağmur bastırır iliklerimize kadar ıslanırız. Yorgun ve telaşlı halimizle. Annelerin gönlünde saklı evlatları, inanılmaz bir sevgi durdurak bilmez. Düşler arasında hayal kurar, büyülü bir yolculuğa çıkarır. Gülen çocukların gözlerinde umut yeşerir, uçsuz bucaksız bozkırlarda. Üç kuruşun hesabını yaparsın. Alın teri döker, gece gündüzüne karışır. İki yakası bir araya gelmez. Sevdiklerinden ayrı geçer onca seneler. Kimseler, kimsesizler durağında ak düşer yoksul adamın saçlarına. Hüzünlü bir senfoni, sararmış solmuş yapraklar. Keman sesiyle arka sokakları yoksulların feryadı figan inletir. Benzi beti solmuş kadınlar erkekler. Bir gün görmeden yaşları kemale erir. Bu yaştan sonra gün görseler ne olur? Demiş Kasım Kara. Evet, yüreğiniz üşümesin bakalım. Güzel bir eser.